Aittir. O da haremi oluyor. Benim mahremim. Korunması gerekiyor. Acayip bir tevafuk. Yeryüzünde 8 milyar insan var. Bu kadar binalar var. Bir tanesinde elbise yok. Kabe'de neticede bir binadır ama siyah elbisesi var. Harem, kadının da siyah çarşafı olacak. Harem. Bunları ben getirmedim bu isimleri. Sadece tahlil etmeye çalışıyorum. Onun için işte çarşafta işte biraz öcü gibi görünüyor. Ha, cevabı o işte. Sana öcü olacak. Çünkü sana ait değil de onun için. Eşine aittir o. Nefsime hoş gelmiyor, hoş gelmiyor diye. Cevabı o zaten. Senin nefsine niye hoş gelsin ki? O bekar ise evleneceği kişiye ait. Sana ne? Hatta daha da acı bir şey söyleyeyim mi? Senin yeğenine ait o. Belki de kardeşinden evlenecek. Sana ne? Ya işler nereye gidiyor? Belki de oğlundan evlenecek. Nereye gitti gördün mü? Ha, medeniyet, çağdaşlık. Anladık, bu cümleleri kur, devam et. Bu cümlelerle olmuyor bu işler. İşin hakikatine ulaşmak gerekiyor. Allah o asaleti, o mahremiyeti, o vakarı korumaya muvaffak eylesin.